Arkadaşlar şöyle gittiği yerde yüzümüzü ağartacak güzel bir dumanlı yavrumuz var. Kuş 1,5 saate yakın uçar. Şu an kanatları tüyde. Şöyle göstereyim. Kanat 2'de. Ekim ayını bekliyor. Yine onun alt yuva kardeşi var. Hiç uçuramadık onu. Bu da kanat 3'te. Gittiği yerde yüzümüzü ağartabilecek kuşları veriyoruz arkadaşlar. Bunlar çapraz kardeş. Alan memnun olur. Genç hayvanlar. Kanatları geldiğinde uçurabilirsiniz. Zaten o zamana kadar da kızarlar. Dişili erkekli kuşlar. Alan memnun kalır kardeşler. Bu kuşlar Ankara'nın öz Karapürçekli Hüseyin Ağa'nın kuşlarından, kırılmamış kuşlardan, kendi beslediğimiz kuşlardan. Zaten ben ilk başta da söylemiştim, beslemediğim bir hayvanı vermiyorum. Uçurup bakabilirsiniz. Her şeyle kefilim. Bu erkek oyunlu. Dişiyi hiç uçurmadık. Bende dişi sıkıntısı var. Kuşlarıma hep hangi eşi vurursam çift eşit genelde erkek atıyor. Dişiler onun için pek uçurma taraftarı değilim. Aynı ebenin tipinde verdi zaten bu kuşlar. Ebeyle aynı renkte, aynı tonda, takkası onun gibi yamuk. Tırnak üstü paça yok. Muazzam bir hayvan. Alana hayırlı olsun derim beyler.